Hepinize merhaba arkadaşlar.
Da.
Biz bugün BETTY'nin Kreşi ikiyi oynayacağız arkadaşlar. BETTY'nin Kreşi'ni evet.
Kokus.
Betty Kreşi'ni bir oynamıştık arkadaşlar daha önceden. Bu da yeni çıkmış galiba.
Akşam oynadık.
Evet. Bunlar bizi kovalayacak evet.
Bu. Anne bunu.
Bakalım neler yaşayacağız.
Bunu bas.
Videodan evet, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Bunu mu? Bunlar boyayacak. Şey.
Abone.
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Anne.
Hmm.
Babadan derden ucak değil ya.
Hmm.
Ucak u, olsun ya.
Kolayı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü.
Olsun. Baba olsun dersin.
Hı hı.
Sonra baba diyeceğim.
Hı.
Sonra diyeceğim.
Beraber oynayacağız.
Evet.
Ses geliyor mu Emre?
Evet.
Aa, aşağı düşeceğiz şimdi.
Yine kalktı.
Aşağı düşeceğiz Emre. Sen üstümüzü mü indirdin? Aa.
Hadi hadi hadi. Tık tık tık.
Neler görüyoruz?
Wow. İlk.
Nereye gideceğiz?
Ha bu da bu da.
Jetpack böyleymiş arkadaşlar. Onu gösteriyor.
Anne bu da ne işi?
Ne yazıyor? Çocuk odasını keşfet diyor.
Hmm.
Keşfettik. Keşfedip kaçıyoruz.
Anne sen öl ben oynayayım.
Keşfedemedik yalnız arkadaşlar.
Anne.
Ha.
Sen öl ben oynayayım.
Tamam kızım, ben bir oynayayım şunu bir.
Bu bir.
Şunu. Bu pilleri şu an toplayamıyoruz anneciğim.
Ama
Neden toplayamıyoruz?
bir tane bir.
Ne işe yarayacak acaba?
Anne bir şey söyleyeceğim mi?
Ha, jetpack'la da çıkabilirsin diyor arkadaşlar.
Anne size söyleyeyim mi?
Wow, mutasyon falan.
Anne size söyleyeceğim.
Ha. Ha.
Ee, bir tane bir arıyor. Bu şey bir arıyor.
Bu ne? Bu ne?
Param.
Alamıyoruz. Niye al diyorsun o zaman?
Param yok.
Niye al diyorsun? Neler yaşıyoruz arkadaşlar? Flash açacak.
Ama ne arıyor?
Düzelt diyor. Tamam. Sonra
Anne bir, iki, üç, dört.
düzelt.
Kalacağız.
Çok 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 çok. Şimdi gelir canavar. Geri geri Ebrar.
Peki.
Açıldı arkadaşlar. <laughs> Ekran titreyince canavar geliyormuş arkadaşlar.
Bu da yapmadık mı? Anne, bunu yapmadık mı?
Efendim. İki tane yapmadık. Bir tane yaptık kızım.
Hoş geldiniz Betty'nin kreşine. Bakın kilidi açtın spor salonu. Bakalım daha neler göreceğiz.
Anne kız geliyor sesi.
Hı?
Bak.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Anne biz
Evet, biz buradayız. Kelebekler etrafımızda uçuşuyor.
Nerede?
Rastgele görev hazırladık. Bu ekran kapının açılmasına ne kadar zaman kaldığını gösteriyor. yüzde yüze ulaştığında kapı açılacak.
Anne doluyor.
Arkadaşlar galiba burada te- öldüğümüz zaman tekrar doğamıyoruz.
Anne sesi geliyor.
Bu arada bilgisayarımız bozulmuş arkadaşlar. O ses bilgisayardan çıkıyor.
Ben böyle yapıyorum.
Şimdi spor salonundan kaçacağız. Elimden geldiğince sesli konuşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Anne sabun.
Mekanı keşfetmek için çekinmeyin diyor.
Ya.
Okuyamadım ya.
Anne kendi yapacağız. Tamam.
Evet, iki tane yapacağız. İki tane.
Bir sürü var mı?
Hı.
Bir sürü var mı?
Bir şey, bir şey, bir şey.
Bir sürü, bir sürü.
Pilleri üzerinde bir seviyesi olan kırmızı kutuların içinde bulabilirsiniz diyor arkadaşlar.
Aa.
Evet, girişte görmüştüm.
Anne, sabun.
Burada var mı? Buradan bakalım bir. İnşallah varmış.
Anne var var.
Bir tane bulduk arkadaşlar.
Anne.
Şimdi nereye gideceğiz? He, öldür diyor, vur diyor. Kime vuracağız? Al bunu. Çıkın kız. Bunu vurmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Elimizden gelince hızlı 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 vuracağız.
Anne vurayım, ben de vurayım mı?
Dur kızım. Hadi öldür onu, öldür onu.
Anne az kalmış.
Köşede olmasına rağmen değiyor arkadaşlar. Ama öldürdük. Yazık değil mi? Yazık bana. Biraz yakınlaştırsak şunu. Şimdi buraya gideceğiz arkadaşlar. Bu arada üç canımız var galiba değil mi Ebrar? Hadi bismillah. Aç diyelim. Ay, böceği çıktı üstünde.
Bir sürü. Aa.
Neredesin pil? Pil nerede Ebrar? Pili görebiliyor musun kızım?
Anne bana bas.
Neresi? Işık kapandı kızım.
Mama.
Ha, ışık kapandı.
Anne bana bas.
Açılmıyor.
Biz yaptık ya.
Çünkü o sağlam. O yüzden açılmıyor. Anladın mı?
Ne yapmıyor?
Pil bulmamız lazım.
Anne, anne, baba, döme, döme.
Döme. Düğme. Anneciğim döme değil.
Döme.
Düğme.
Döme.
Evet.
Döme.
Düğme.
Döme.
Yaktığımız mı yok? Neydi?
Uy, üstü.
U, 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 u,
Uy.
Aa, burada canavar var arkadaşlar.
Anne sürdü.
<laughs> Üzülmüş, ağlıyor yazık.
Neredesiniz?
Neden üzülmüş? Çok üzmüşler onu.
Buldun mu onu?
Ama bizi de yer. Biz yanına gidince de bizi yiyecek. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Anne vurma, su kaçırır. Oy.
Aha, öldürdük yaşasın.
Anne nerede sabah?
Ne var?
Sabah. Kokuş kokuş.
Korkunç.
Ee, nerede? Nereye gitti?
Yalnız jetpack'ı da güzelmiş. <laughs> Kolayla yapmış arkadaşlar.
Anne ben. Oy. Anne ben ben oynayayım.
Dur bir saniye anneciğim, dur oynayayım vereceğim. Ben ölünce vereceğim sana, tamam mı? Öleyim vereceğim.
Anne bak. Oy.
Zıplayabilirsem arkadaşlar, şu anda zıplayamıyorum.
Wow. Anne anne ne yapıyor?
Hoppa. Hı.
Nerede yapıyor?
Bunu basıyorum.
Anne.
Buna böyle basıp tutuyorum.
Ha.
Zıplıyor. Gördün mü?
Ben yapıyorum yapacağım.
Hadi kapıyı. Ay, açayım.
Aa çocuk.
<laughs> Pil var mı burada pil?
Kız. Bye.
Hı hı, bağlamadım.
Anne çocuk bu. Çocuk açtı.
Pil yok. Kaçtı, nereye kaçtı bilmiyorum. Aa, burada bir tane bulduk arkadaşlar.
Ama bu. Anne dövme.
Dönme.
Aa, anne savaş.
Aa! Gel buraya. Çık lan. Geri geri gel.
Anne ben uyuyamam.
Oo.
Bir sürü bir sürü.
Bunu da mı öldürmemiz gerekiyor acaba arkadaşlar? Bu karşıdaki var ya.
Anne geliyor.
Gelsin kızım, biz onu öldürmeye çalışıyoruz şu anda.
Bak geliyor.
Bebekten değmiyor ki ona. Diyoruz şimdi ölmüştü.
Uy. Anne büyümüş.
Oo, bak kaçtı, bizi gördü kaçtı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Önüne.
Burada ne var? Göz işareti. Bu resmin adı yoldaşlık. Hmm. Başka pil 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 bulmamız lazım. Ebru ne yapıyorsun anne?
Anne dur dur kaçacağım ben yazacağım.
Ne yapacaksın? Hayır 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 hayır. Ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsun? Otur. Oturur musun? Otur, görmesinler orayı. Orası ayıp. Arkadaşlar belli şey olmuş, onu gösterecek size. Yara oldu, düştü. Düştü Ebrar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aa, gene var burada. Aa, öcü var ya.
Nerede? Aa.
Ne?
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor burada.
Bak, ölüyor.
Aa, gelme gelme. Üstümüze gelme.
Hani
Yemek.
Hı?
Benim kızım hep aç. Hiç doymuyorum. Her gün yemek yese yine de doymuyor arkadaşlar.
Anne bu kola mı?
Ha?
Bu kola mı?
Ne o?
Bu çok çok bu bu. İşte.
Aa, kola işte.
Ne ki?
Niye mi?
Hı.
Yani bilmiyorum. Kolayı oraya koymuşlar arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Bilgisayarımız nasıl ses çıkarıyor ya? Bozulmuş arkadaşlar. Bir sıkıntısı var ama anlamadım.
Nerede?
Anlayamıyorum şu anda. Şu anda anlayamıyorum hiçbir şey.
Anne baksayım mı?
Hı?
Sana, sana sapayım ya.
Çarpayım. Ama arkadaşlarla oyun oynuyoruz. Sen başka bir şey yapıyorsun. Gel buraya. Buraya gel kız. Bak kaydıraktan kayıyorsun şimdi. Vih, vih.
Ay kalmayacağız.
Kaydık gördün mü? Ee, aha burada öcü var evet.
Aa, anne niye atıyor?
Bunları öldürmezsek bunlar bizi kovalar sonra.
Aa, niye atıyor sabah?
Oturuyor anneciğim, bilmiyorum. Küsmüş hayata oraya oturuyor.
Anne, bana mı? Pis.
Hayata küsmüş.
Kız mı bu?
Beni kim yarattı? Söyleyin çabuk. Jetpack havada olduğunuzda atmasın. Eee çıkmayın. Bir dakika arkadaşlar, mouse'umuzu kaybettik. Tamam yavrum, geç. Geç.
Anne versene.
Dur bir saniye anneciğim.
Anne ama ay.
Ha?
Ver. Duymuyor musun? Atma atma. Bak.
Ne var? Ha, nerede mouse?
Ne ne?
Yani bir video çekiyoruz. Hep bir sıkıntı, hep bir sorun.
Bas.
Ben anlamadım.
Anne bunu bas bas.
Ayrılma, ayrılma.
Önce
Ölme, ölme, ölemezsin lan. Çünkü bu oyunda ölmek yok arkadaşlar. Niye gitmiyorsun şu anda? Niye? Niye böyle oldun yani?
bozuldu.
Evet arkadaşlar geldik.
Oy.
Bilmiyorum, bir şey oldu. Bozuldu gibi bir şey oldu. Mouse'umuz çıkmadı ortaya.
Ben yaptım.
Bakalım. Pil nerede var başka?
Sen mi?
Hı?
Ustaya.
Hı?
Ustaya. Sen mi?
Göstereceğim.
Hı hı.
Sen biliyor musun nerede?
Evet.
Hayır hayır hayır.
Anne.
Burada kaldık. <laughs>
Anne.
Tamam kızım dur.
Sen
Açak, burada ne var? Burada ne var?
Azizmiş.
Bir şey yokmuş arkadaşlar. Pilimizi de aldık. Evet.
Dört tane.
Görev tamamlanmış bulunmakta arkadaşlar. Buraya gideceğiz.
Anne burada kokusu var mı?
Evet.
Anne.
Makas. Makası nereden bulacağız?
Kesin.
Nerede ama? Hı hı.
Yolda.
Buraya niye gidiyoruz şu anda biz?
Anne. Anne yanlış.
Yanlış mı?
Hı hı.
Ama anne ok işareti oralayı orayı gösteriyor bize.
Bu çocuk.
Aa, burada da cam var.
Anne bitti mi?
Hı?
Bitti mi?
Bitmedi daha kızımdır. Makas mı?
Öyle var mı?
Ne alacağız bilemedim şu anda arkadaşlar.
İki tane var.
Üç vuruşta ölecek şu anda. Evet öldü. Korkuyorum. Nereye gideceğiz? Buraya. Gidelim bakalım. Ha. Geri geldik buraya.
Bunu ödeyeceğiz.
Yine üzgün.
Bu diyor.
Hu, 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 hu.
Anne üstü üstü bakalım. Um,
Arkadaşlar biz yolu uzattık galiba ya.
bu diyor. <laughs>
Yolu uzattık anneciğim. Kısa yoldan o kızın gittiği yerden gidecektik.
Ne? Bakıyor. Gördün?
Ne var burada, hiçbir şey.
Anne fish.
Hı?
Fish. <laughs>
Sürpriz. Ha, sürpriz çıkmadı. Sana gelince patlatıyorlar sürpriz ama bana gelince niye patlatmıyorlar?
Müslüman. Bana denizden bakıyor, bakıyor yapıyor.
Oo. Ha, salona geldik arkadaşlar.
Anne öyle dedik.
Evet, pilleri yerleştireceğiz arkadaşlar.
Ben de ayarlayacağım. Ama ben de bunu vereceğim.
Pilleri yerleştirelim. Sen yerleştireceksin.
Hı hı.
Dur. Bas, buna basacağım.
Hadi.
Bas.
Bunu mu?
He.
Ay bunu.
Spor salonundan kaç diyor arkadaşlar. Nereye kaçacağız? Buraya.
Hı hı. Ay sabah sabah bunu nereye gidiyor?
Nereye? Buraya gideceğiz.
Hı hı.
E gittik biz buraya ama.
Bak İstanbul işliyor.
Duymuyor musun?
Hı?
Duymuyor musun? Bak.
İyi. Yes. Arkadaşlar kaçtık, başardık.
Yo!
Üzgünüm, yanlış ekran, bir saniye bunu değiştir. Kapıyı açmayı başardım.
Yes.
Hmm.
Ama bitmedi.
Dur bak. Bir. Nereye kaçtım? Git kapının arkasında ne olduğunu kontrol et diyor. Başarmamışız arkadaşlar, bir saniye.
Ne oldu?
Ne var arkada? Ne var? <gasps> Ne ne var?
Ben de kokusu var.
Bunu ne yapacağız?
Ödeyeceğiz.
Hı?
Ödeyeceğiz.
E'ye bas. Korkuyorum şu anda arkadaşlar. E'ye bas. Nene ne oldu şimdi? Kapı açıldı.
Ee,
Nene de burada arkadaşlar. Uyuyor. Uykum. Nene nereye koymuşlar? Aa, kırıldı.
onardı. Kırıldı. Kazandık mı?
Kaç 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 kaç.
Hani kazadaki, kaz, kazadaki, aa, kazadaki, ee, anladım. Ee, kazandık mı?
Aha. Burada burada burada. Bizi mi kovalayacak bu şimdi?
Anne.
Aha, yeni yer var.
Iıı.
Kaç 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 kaç, geri geri.
Anne. Aa, sesi var.
Aba, vaçi. Ne oluyor? Neler oluyor? Şu anda neler yaşıyoruz Ebrar? Aba, nene sinirlendi nene.
<laughs>
Nene sinirlendi arkadaşlar.
Anne sesi duymuyor musun?
Aa, aşağı düştük.
Nerede?
Hayır ya.
Anne var. Eli başla bak.
Heh, burada neyse ki burada düştük arkadaşlar. Oo, kalbime iniyordu bir anda.
Evet, aç kalmış.
Nene bizi kovalayacak şimdi. İnşallah karşıya geçebiliriz arkadaşlar.
Anne sesi duymuyor musun? Anne sesi duymuyor musun?
Dur kızım bir saniye.
Anne sesi duymuyor musun?
Nene geliyor nene. Baksana. Ha?
Anne.
Dur anneciğim dur. Neyse ben duymuyorum, sen duyuyorsun sesi. Korkunç mu?
Ee.
Nasıl?
Anne bu.
Hayır ya.
Anne. Ya ya ya.
Ya hayır ya, yine düştük ya.
Anne. Anne bak bunlar kalmış. Böyle el yapabileceğiz.
Son canımız arkadaşlar. Eğer bunu da yapamazsak
Böyle aç kalmış.
kaçamayacağız.
Kaçmayacağız.
Kaçamayacağız.
Anne sesi duymuyor musun? Bak.
Ebrar dur. Geri geri.
Sesi, ay sesi durur musun?
Dur kızım tamam dur. Çek çek.
<laughs> Ay sesi dur.
Ağzım yüzüm dağıldı. Dur dur. İnşallah düşmeyiz ya.
Evet, düşmüyor. Anne düşme.
Hayır.
Ay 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 ay.
Kaçamadık arkadaşlar. Kaçamadık.
No.
Yeniden doğmuş diyor.
No.
Altınımız yok mu?
Anne ne var?
Paramız var mı? Yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Maalesef kaçamadık. Bu sefer başarılı olamadık.
Ölmedi kasasar.
Ya yeniden başlıyor bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğen-, beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen.
Ölmedi kasasar. Evet.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay. Öp arkadaşlar.
<laughs>
Hadi öp anneciğim. Bay bay arkadaşlar.